Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlere kısa bir video paylaşacağım. Ben bayağı bir görev yaptım. 42'ye kadar geldim şurada arkadaşlar. Ve 40 elmas aldım. Şimdi de buradan Aşçı Mike'ı alacağım arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Gerçekten. Zaten Dynamike'ı çok seviyorum. Şimdi de güzel bir kostümlerden aldım arkadaşlar. Hatta ben bu Dynamike kostümünün resmini çizip boyamıştım bile arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi seç demiştik. Düzenleyelim karakteri. Of. Abi çok güzel ya. Ana şey sprey nerede? Pardon, yine bağlantı kesildi. Allah'ım. Arkadaşlar şimdi şuradan hızlıca ayarlayalım. O verdiği rozet nerede bu arada? Heh, şurada. Şöyle arkadaşlar çok güzel bir şekilde aldık. Buraya da tabii ki de acı biberi koyacağız arkadaşlar ve bay bay.